Millet, 3x Gamer'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle A oynuyoruz. Birinci bölümden başlıyoruz. Bu ara milletin çok kafasını taktığı ve yani böyle kafa yoran bir oyun. Amaç çubukları oradaki ölen çubukların arasına sokmak. Bu bölümler basit, kolay, kısa, öz. Yani kitap mı diyeyim ben? Hop, hemen bitirelim birinci bölüm. Evet. Evet, 10. bölüm. 11'i yapmayacağım. 11'i ikinci bölümde yapacağım. 80'ler falan bir gelebilsek. FF de gelmişti ama FF bu sitede değildi o. Evet arkadaşlar, 3x Gamer'ın yeni bölümünde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.